Paranoid kişilik bozukluğu nedir? Paranoid kişilik bozukluğu, P K B, genellikle kişinin sürekli şüpheli, güvensiz veya kuşkulu davranışları ve düşünceleri içeren bir kişilik bozukluğudur. P K B olan kişiler genellikle diğer kişileri veya olayları kötü niyetli olarak algılar ve sürekli bir şekilde kendilerini veya sevdiklerini tehlike altında hissederler. P K B olan kişilerde semptomlar arasında genellikle şüphe, güvensizlik, kuşku, karşı karşıya kalınan kişi veya olayları yanlış anlamak, kendine yapılan işlemleri yanlış anlamak, kendini veya sevdiklerini tehlike altında hissetmek, sürekli bir şekilde kendilerini koruma amacı ile hareket etmek, diğerlerinin kendilerine yapacağı zararları öngörmek, kendilerine karşı düşmanca davranışlar sergilemek, kendilerine yapılan işlemleri yanlış anlamak, kendilerini veya sevdiklerini tehlike altında hissetmek gibi semptomlar gösterirler. P K B tedavi edilebilir ancak tedavisi genellikle uzun süreli bir süreçtir. P K B tedavisi genellikle psikoterapi, psikiyatrik tedavi, medikal tedavi, aile tedavisi, gruplar veya sosyal destek gibi yollarla yapılır. Kişilerin tedavisi genellikle kişinin özelliklerine, semptomlarına ve tedaviye uyumuna göre değişebilir.
Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.